Samsun'da genç kızın köpeğini otomobil çarpıp kaçtı. Köpek telef olurken sahibi ise gözyaşlarını tutamadı. İlkadım ilçesi Cumhuriyet Caddesi'nde bir genç kız 2 adet Pekinez cinsi köpeğini gezdirirken seyir halindeki yabancı plakalı bir otomobil köpeklerden birine çarptı. Çarpmanın etkisiyle köpek olay yerinde telef oldu. Otomobil durmayarak yoluna devam etti. Genç kız ve daha sonra olay yerine gelen bir vatandaş ölü köpeğin başında hüngür hüngür ağladı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.